Festival attığım yirmi bir sene yapan uyku kuş da var içinde. Yavrular da hazırlamışım.
Hürmeten tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimize herkese selamlar olsun.
Hadi öyle bir dışarıdan kuşlar sağ olun.
Bugün böyle Çınar'dayız. Mehmet Duran abimizin yanındayız. Mehmet Duran abimizi belki tanıyan abi kardeşlerimiz vardır. Sen sür gelsin abi, ben çekeyim.
Ee, vardır muhakkak tanıyanlar var. İçinde hazır uçan kuşlarımız da vardır. Mehmet arkadaşımız evini terk ettiği için, evi taşıyacağı için bu kuşları bize veriyor. Yoksa bunlar onun son kalan kuşlarıdır. Öyle vazgeçilmeyecek kuşlardır. Yer dakişilerinden dolayı mecbur biz götüreceğiz. Şimdi öyle yavru zordur.
Kupalarımızı alak.
Mesela çift çift versin ya da bunu ya takımdır.
Takımdır. Bak, İkisi de hazırdır. Bu üç yaşındadır.
Evet.
Az önce sana gösterdiğim video yavrusudur.
Erkek.
O çakmak uzun giden.
O uzun giden bunun yavrusudur.
Evet. Bu da onun kardeşi.
Bu da onun kardeşidir. Abi Allah ısrar etsin, böyle kuşa bakın. Böyle maşallah çok güzel bir kuştur.
Bizimki beyazdır ha. Bizimki çok beyaz.
Yavruları uçmuş oynamış, kendi uçmuş oynamış. Çok muazzam, böyle güzel bir takım mavimiz.
Dişi de öyledir. Kanat verip uçabilir dişi.
Dişiyi de kanat verip uçurabilir. Bunları bu yaşlarıyla da sirkeleyip uçurabilirler. Bu takım maşallah çok güzeldir.
At işte.
Benim festival attığım kuş var ya.
Kardeşleridir.
Onun yavrularıdır.
Festivale atan kuşun yavrularıdır.
Evet, ikisi de şu anda hazırdır. Ben kanat vermişim. Rahat rahat uçabilirler.
Abi iki tane gökbenekli.
Bunlar hazır.
İkisi de hazır.
Yavru görmüş.
Yavru görmüş. Güzel bir takım. Hazır. Uçar, oynar. Zaten abileri de kupaya atılan kuşların kardeşleridir değil mi?
Bunun babası, babaları kupaya atmış.
Ha, babaları.
Evet.
He, bunlar da ikisi uçmuş, oynamış, hazırdır. Alan abi kardeşlerim güzel bir takım gökbenekli hazır. Uçurabilecekleri bir takım. O iki takım da oldu uçan kuştur ha.
İki takım da uçuyor.
He, iki takım da uçan kuştur.
Tamam. O zaman kupamızı da uçanları ayrı, diğerlerini ayrı yapalım.
Erkek üç yaşındadır.
Evet. Derece altın kuştur. Tamam. Mavisi de güzel. Gençtir o. Böyle dersin.
Dişi gençtir.
Evet.
Evet.
Bu da üç, üçüncü yaş, üç yaşını doldurmuş. Kabul.
Erkek üç yaşını doldurmuş.
Evet. Bunu festival attım yirmi bir saniyede kaybetti. Batman, Batman attım.
yirmi bir saniyede saat aralığına takılıp kaybeden dakika aralığına takılan erkektir.
Dakika
Bir yirmi bir saniye daha erken gelmiş olsaydı on altı on yedi tane yazdırdığı çok muhteşem başları var.
yazdırmıştı zaten.
yirmi yedi sefer yapmış, on altı on yedi tane yazdırmış. Doğru anladım mı?
Yo yo on altı tane yazdırdı.
on altı tane yazdırmış, yirmi bir saniye geç geldiği için
Yazılanları silelim.
Tamam.
diskalifiye olmuş.
on altı yazdı.
Tamam. Ben belki yirmi yedi tane yapmış, on altı tane geçerli diye.
Güzel bir takım. Yok. Yaptığı bütün seferleri geçerli, on altı tane geçerli yapmış.
Maşallah.
on yedincide yirmi bir saniye geç geldiği için diskalifiye olmuş.
Küçük bir saniye aralığına takılmış.
Evet. Küçük bir saniye aralığına takılmış.
Evet, bunu Ramazan Tora da biliyor.
O sabunileri, miskileri versene ya.
Dur vereceğiz tabii. Bir çift
Gerçi Mehmet abinin hepsini götüreceğiz.
Zaten hepsini götüreceğiz. Kuş kalmayacak burada.
Ee.
bir çift dumanlı vereyim ben onları.
Evet.
Hele videonun başıdır, görsünler ne kuşlar var.
Yine görecekler yine. Görmeseler de olur. Görenler, merak edenler zaten bakacak.
Dur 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 onu vermeyeyim miskileri vereyim.
Hadi bir. Al sana miski.
Maşallah.
Al sana miski. Bu elimdeki dişi.
Emin abi bu orijinal mavi sineklilerdendir.
Perçemli. Evet.
Bunu da kardeşim ben uçurmuşum. Şu videoları var zaten.
Videoları var bunun kardeşinin.
Ya kardeşi yani kız kardeşi otuz tane dama atlıyordu. Aynı yerden de geliyor.
otuz seneye yakın bunun kız kardeşi dama atıyordu.
Evet. Şimdi onu da vereceğim zaten.
Bunlar, evet.
O da burada.
Bunların akrabalık durumu nedir mesela?
Şimdi bu yüzde yirmilik benim miskilerdendir.
Evet.
Bu da sana az önce dedim yeni getirdiğim kuşlardır.
Onlardır.
Çok isim yapan kuşlardır bunlar.
Yani yüzde seksen budur. Evet.
He.
Yüzde yirmi de yine bizim bu eski miskilerimizdendir.
Evet.
Anladın. Buna bir kan girilmiş.
Miski var zaten burada.
Kuşlar aynı soydur ama yine yüzde seksen bu soydur. Bunlar öyle çok çalışkan kuşlardır. Ha. Bunları valla kim yakalasa kendine keyif edin.
Ama Mehmet abinin kuşları da yani ne, ne hanımdırlar. Tüy yapıları gerçekten harika. Mehmet Duran abiden daha önceden de kuş getirip sahiplenmişiz.
Dumanlı kuyruğuna ben gördüm.
Sahiplendirmişiz. Mem çok güzel memnuniyetler de almışız. Alan abi kardeşlerimiz kendilerine gönül rahatlığıyla bu kuşları alabilirler abi.
Sineklerdendir.
Mavi sineklerdendir.
Evet. Bunun babası elli defa dama geliyordu. elli tane.
Babası elli tane abim dile kolay.
Evet, elli defa dama geliyordu.
Babası elli tane dama gelmiş. Böyle güzel bir takım. Bunun dişisi düzdür.
Erkek dişisi.
Erkek tek tek kuyruğu beyazdır. Ben bunun kuyruğuna bir nişan uğrayayım. Ben bunları tanıyayım demekte karışmasınlar. Bu videomda biraz ben de kalsın. Ha bu ortadakini böyle alın. Tamam. elli tane dile kolay maşallah. Abi Mehmet'in kuşağı güzeldir.
Ha şimdi böyle yapak.
Abi bak.
Al sana şeyimiz miski.
Burası üç takım yeter.
Yani şu ana kadar uçurduğum kuşlardan en akıllı kuş. Bak az önce sana kardeşini verdim, perçemli olan.
Evet.
Kendisi hazır olan budur. Bahsettiğim az önce dedim otuz, otuz defa atlayan kuş budur.
Bu hazır. Evet. otuz tane atlayan kuş budur.
Evet. Evet, şimdi de uçurabilir. Bak kanat vermişim, idmanlıyorum. üç yaşından sonra gene uçurabilirler.
Evet.
Bu da onun erkeğidir. Bu da orijinal mavilerdendir.
Evet.
Miskidir.
Bu hazırdır. Bunun bu kenarını.
O hazır, şimdi uçurabilirler.
Bunu tamam. Bunun bir kenarını.
üç yaşındadır.
Şey yapın.
dört beş tane de yavru götürüyor.
Azat abi bunu oraya kursana.
Gerçi o diğer iki takımı da hazırlamadık.
Baba kalsın kuşlar bende.
Abi al bu. Onun erkeğidir.
Bu da onun erkeğidir.
Hiç uçmamış ama evet.
Bu uçmamış.
En met ettiğim kuşlardandır yani. O da mavi sineklerdendir.
Mavi sineklerdendir. Eyvallah.
Ya zaten mavi sinekler, dumanlılar hep aynıdır ha.
Beni kurabilirsin abi.
Hepsi aynı soydur.
Hepsi aynı soydurlar.
O perçemli miski bir yüzde yirmi kan indirilmiş.
Oyla bu aynıdır girmiş.
Abi maşallah kuşlar hani öyle burada durmuyorlar ama
Tamam abi. Tamam.
Çok beğendiğim için.
hele bir canlı görseniz gerçekten çok harika. Bir de otuz sefer gerçekten dile kolay. Bu takım yerinde de benim çok dikkatimi çekmişti. Efsane kuşlardır. Bu kümese dikkat edin abiler.
Emin ol. Bu da kıl dediğim gibi az önce.
Evet.
Bunlar da aynıdır, orijinallerdendir. Bu da dumanlıdır ikisi de.
Dişi yumurtalıdır.
Evet, ikisi de uçmamış.
Bunlar ikisi de uçmamış.
Evet.
O otuz sefer atlayanlardandırlar.
Ya zaten bunun, bunların soyu zaten elli altmış seferi geçiyor hepsi.
Evet. elli altmış seferi.
Tabii yani oturan.
Maşallah. Maşallah. Abi dile kolay.
Bunlar çok güzel e, dayanıklı kuşlardır. Bir de yani ister topa at, ister yavru yap, ne yapsan gene aynı performansa
Ben
Abi Mehmet abi isim söylemiyor ama bu kuşların soyları, nesilleri birçoğu kupalarda hep kupa almış, derece yapmış
performanstan düşmüyorlar.
her sene alıyor.
kuşlardılar.
Ben adamın ismini kullanmak
Evet.
Aynen.
istemiyorum.
Biz Mehmet abiden alıyor, biz Mehmet abi biliyor.
Çünkü ben kuşları ondan almamışım.
Evet.
Aracılık yavrusudur.
Evet.
Bu da az önce verdiğim annesini verdiğim hani otuz sefer yapıyor.
Evet.
Onun kardeşi. Bu da onun yavrusudur.
Bu onun yavrusu.
İkisini birbirine vurabilirler. Erkekli dişilidir.
Aynen. Bu büyüktür. Bu dişidir.
Bu dişidir, bu erkektir.
Evet. Tamam. Bunlar da öyle uçurmalık bir takımdır.
Hemen hemen yaşıttır bunlar.
At o bu çanaya yana at direkt.
Evet. Aynen uçan ayağına bırakalım. Onlar zaten uçanlardır.
Hazırdır.
Şimdi uçurabilir. yirmi yirmi beş tane atlayan bir erkektir.
Evet, seslidir, kanattan düşmüyor.
Evet. Maşallah sadak gibidir bak.
Bu da onlardandır dişi. Ha, bu da dişi yok.
Dişi uçmuş.
Yani uçmuş derken bir iki taklaya dönmüş.
Dişi uçmamış.
At onları da buraya baba.
Tamam.
Ha burası uçum kümesi oldu. Aman aman dikkat.
Hmm, bunun dişi uçmamış. Ama kram gibi.
Nereye gideyim? Kram girdi.
Evet.
Ne oldu? Ayağını vurdu.
Kram girdi. Yok kram girdi.
Atımlı kuş sana izlettim ya.
Evet.
Çok uzaktan atımlı kuşu. Bu onun yavrusudur.
Evet.
İkisi de aynı kuyruktur.
Evet.
He, erkek de e, uçmamış.
Erkek uçmamış.
Noktalı kara olan.
Dişi uçmuş, erkek uçmamış.
Evet.
Evet.
Yani dişi uçmuş derken bir iki taklaya dönmüş, ben indirmişim yani ya.
Tamam.
Yatırmış. Bunlar uzaktan atımlı olanlardır. Böyle tutmuş bir takımdır ha.
Evet.
Öyle evet, güzel öyle atımlı bir takımdır.
İkisi de aynı kuyruktur, bellidir baba. Tanıyalım.
Atım, atım hepsinde var.
Değil mi?
He he. Bunların hepsinde var.
Evet. Ama bunlar sanki biraz daha öyle uzak, daha öyle.
Bunlar gö ya gözümüz, annelerini gözümle gördüğümüz kuşlardı yani.
Evet, evet.
E onlar kuş yakaladığı zaman ben program olarak size bu miskileri gösteremiyorum. Azad abi o erkek nasıldı? Sinekli. Bağırıyor abi, bağırıyor diyor ben buradayım.
Verdim ya.
Hazır kuşu karıştırmışsınız.
İki tane
Hazır otuz sefer yapan kuş budur.
otuz sefer yapan buydu. Onun şimdi aynısı bir tane miski benekli olacak.
Onu çıkar.
Evet.
Tamam.
Yok yok.
O değil.
Yok, miskidir.
Ha buradadır.
Buradaki olabilir.
Ha. Aynı odur.
Ha odur odur odur. Onu çıkar.
Aynı odur. Onun dişi çıkar.
Onu da ver bana.
Tamam.
Dişi hangisidir?
Dişi arkadaki.
O
Ha budur. Bunu çıkar. Ha.
Aha.
Erkeği de çıkarayım buradan da.
Yok yok öbürünü ver, öbürünü ver.
Takımı budur.
Abi bakayım.
Öbürünü ver. Evet.
Heh. Al bunlar takımdır.
Ha bunlar böyle takımdır ha.
Tamam.
Biz az evvelki takımı karıştırmıştık.
Abi dişi uçmuş. Tamam, bu dişin kalan kuyruğunu yakak.
Evet. Ha bu dişi uçmuş.
Bunun iki tane yakak ki unutmuyor.
Abi sen bunu yapmıştın, ben bunu kaldırıyorum.
Tamam, onu çek.
Tamam, onu zaten başka şey yaparız he.
Tamam bu erkek.
Tamam.
Tamam, onu yine yerine kurak baba.
Tamam. Mis, burada miski yoktur. Bu miski dişi hazırdır.
Bu sadece dişi hazır tanıttığımız kuş yanlış kuştu, zaten aynı soydur, değiştirilir.
O da erkeğidir.
Evet, olan erkeğidir.
He. Tamam.
Maksat karışıklık olmasın.
Alan da takım takım olsun tutmuş bir şekilde.
Evet. Bura bura.
Şimdi onun teki gelecek.
Evet. Bir de bu erkekmiş, biz bunu karıştırmıştık ha.
Dişi zannettik. Ben dedim erkektir.
Allah'tan adam son dakikada fark etti.
Abi o Emin abi onu bırak.
Tamam.
Dönmüş sadece.
Bu ikisi taklaya dönmüş. Bunları tanıyan kanatları ikisi makaslıdır.
Evet.
Taklaya düşmüş Mehmet evini değiştireceği için bunları uçurmamış.
Al bu kupayı kur baba.
Alan devamını getirsin zaten dumanlılarla, mavi sineklilerle aynı soy olan kuşlardır.
Hepsi akrabadır.
Atımları güzeldir, gezimleri güzeldir, taklaları güzeldir.
Yok yok, hep, hep biri birinden güzeldir. Bunlar da aynısıdır.
Evet.
Onlar da taklayı dönmüş.
Ama bunlar da böyle aynı. Yine taklayı dönmüş, alan kendine yeke kanada devam edecek. Yine öyle bir takım, bir dumanlı, bir o da dumanlı.
Evet.
Silah dumanlı vermişim.
Emin abi.
Tamam.
Bak bu dişidir, bu hazırdır.
Evet.
Bu sinekli bak tüye girmiş. Bu da hazırdır.
Evet. O da hazırdır.
Evet.
Evet.
Bu da epey bir sefer çıkartıyor. Güzel çıkıyor. Destekli çıkıyor yani.
Destekli çıkıyor. Bak bu tüydeki kuşu tanıyağın.
Evet. Bak tüydedir.
Bu da hazır destekli, seri uçan bir kuştur.
Şimdi de uçurmuşum yani uçurabilirler.
Hazırdır. Tüyünü dizsin uçurun. Dumanlı dişi bir mavi erkektir. Arkadaşlar burada kuş kalmayacak.
Emin abi. Bunlar da sevdiğim kuşlardır.
Evet.
O da mavi onlardandır. O da kızmazdır bunlar. Onlar da taklayı dönmüşler.
Evet, bunlar gençtirler.
He, ikisi de erkektir.
Bunlar ikisi erkektir.
He, erkekler taklalıysa.
Tamam.
İkisi de erkektir.
Bunlar ikisi erkektir. Bunlar da taklayı dönmüşler.
Abi, abi bunu da göstereyim yani şey olmasın. Yani yürümesinde sorun yok kuşun. Şunu görüyorsun. Bak.
Ha, bir
Doğuştan ayağı
Doğuş, doğuş,
parmağı
çarpıtır.
doğuştan.
eğridir, bir parmağı eğridir.
He, şöyledir. Hiçbir sorunu yok.
Evet.
Tamam abi. Yani neyse o.
Tamam. Aynen.
Abi Mehmet abimiz neyse o bir abidir. Gerçekten de kuşları güzeldir. Ev değişecek, yer değişecek. Yani e,
Vallahi yılların emeğidir, yılların hizmetidir. Hep oturduğu ev abisinin evidir. Hep çocuklar büyümüş, evi değişecek.
Abi bunlar da çok güzel iki sinekli. İkisi de erkektir. Özellikle bu kendini gösteriyor yerde ama dediğim gibi hepsi de kalitelidir havada da.
Evet.
Evet.
Maşallah. Böyle bir miski erkek.
Evet. Evet, ikisi de erkek abi.
Bunlar ikisi erkektirler. Arkadaşlar erkek ben normalde götürmem. Mehmet'in kuşları güzeldir diye ben getireyim.
Abi kümesi de şey olsun.
Valla yakalayan kendine keyif eder.
Kümesi de göster. Kümesi artık kuş yok.
Görünüyor abi, her şey ortadadır evet.
Bir on sene Allah bilir, ben öyle düşünüyorum. Kuş beslemeyeceğim.
Allah her şeyin hayırlısı nasıl söyle nasip
Evet.
Aynen.
etsin inşallah abi.
Ama gene bilmiyoruz yani ama şu anda kuşumuz bakıyor.
At yine oraya baba.
Evet. Maşallah.
Burası Mehmet abinin yeri, daha önceden gelmiştim burada, o kuşları burada çekim yapmıştım etmiştim. Facebook'ta Mehmet Duran Kuşlar'ın için
O zaten
Damda kuşları çekmişiz, paylaşmışız.
videolarını izleyebilirsiniz.
zaten yetmiş seksene yakın da kuşu Çınar'a vermişim, bilgileri olsun <laughs> sadece öyle değil.
Aynen. Yine kuşların çoğuyla mesela Çınar almış ha.
Allah'a emanet olun.
Bunlar
Evet.
Çınar'dadır çoğu.
mesela hem öyle kalan kıyılmayan kuşlardır.
seksen çift Çınar'a verilmiş. Yani seksen tane, kırk çift.
Millet kim ne yakaladıysa Mehmet kardeşimizin kuşları güzeldir ki daha önce mesela Facebook'tan bizden alıp bize videolarını atıp paylaşanlar, beğenen arkadaşlarımız da çok olmuş.
Yani.
Ta Fransa'dan bile arayıp soranlar olmuşlar. Alan abi kardeşlerim bin hayırını görsün. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel kuşlar almış olacak.
Yani garanti verip verebilirsin abi, rahat ol. Sen beni biliyorsun.
Eyvallah kardeşim, evin şen olsun. Senin kuşların güzeldir. Biz seni tanıyor, biliyoruz. Merakçı bir adamdır. yirmi tane kümesten gelmişiz biz buraya.
Efendim Hamit.
Allah herkesin golüne göre versin. Allah herkesin işini gücünü de rast getirsin.
Efendim.
Alan harbi atım kuşu, damat kuşu kendine yakalamış olacak.
Kur'an Amin abi atacağım Amin abi. Maliyem tavazını.
Selametle inşallah.